Kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanabilmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer e-ticarete başlayacaksanız ve neyi nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız sizlere anlatacağım bu adımları başlamadan önce uyguladığınız takdirde çok hızlı şekilde ilerleme kaydedeceksiniz. Ayrıca başladıysanız üzülmeyin. İleride başınıza gelecek şeyleri doğru bir şekilde analiz edip nasıl adım adım ilerleyeceğimizi göstereceğiz. Beni tanımayanlar için ismim Akın Yılmaz. Bu videonun konusu aslında e-ticarete başlayıp belirli bir yere kadar getirip bırakan insanlara ya da daha başlamayı düşünüp de henüz başlamayan insanlar için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden kanala abone olup lütfen videoyu beğendiğinizde ve arkadaşlarınızla paylaştığınıza emin olun. Şimdi ticaret hayatı aslında bana göre baktığınızda hayatınızın en büyük kısmını almakta. Yani şu an ailenizde geçirdiğiniz vakitten daha çok işinizle vakit geçiriyorsunuz ve gerçekçi olmak gerekirse belirli bir uzun süreli tempoyla buna sahip olduğunuz zaman neredeyse işiniz karakteriniz oluyor. Şimdi buradaki süreçte insanoğlu para için çalışmaya başladığı sürece hayatta hiçbir zaman hemen hemen para kazanamayacak. Ama ben kazanıyorum diyebilirsiniz. Bu kazandığınız para sadece verdiğiniz zaman olduğu sürece gerçekten sizler ancak onun karşılığını alabilirsiniz. Ama tatile gittiğinizde ya da başka bir şeyle uğraştığınızda ya da bir şeyler olduğunda bu para sizin için çalışmayacaktır. O yüzden ne kadar saatliğine bile para aldığınızın bir önemi yok. Önemli olan şey işinizi doğru şekilde ilerletebilmek. İşte buradaki senaryoda kişisel olarak kendi kalitenizi ortaya koyduğunuzda kazanacağınız ekonomik gelirler artacak. Şimdi bunları sizlere adım adım anlatacağım. Kural 1. Kendinize yatırım yapın. Herkesin dediği şey, ya nedir abi bu kendinize yatırım yapın? Ben de yıllar önce bunun ne olduğunu aslında çok da bilmiyordum ama her zaman kitap okumanızı sizlere öneririm. Param yok diyorsanız ben kendimi hatırlıyorum arkadaşlar. 7'li 8'li yaşlarımda kütüphanelere gidip kitap okurdum ve kitap okumayı da hala çok seviyorum. Hatta şu an Amazon'da 1000'den fazla kitabım da var ve satıyorum. Tabii bu konuya girmeyeceğim ama anlatmaya çalıştığım şey kendinize yatırım. Ne demek istiyorum? Bir şey aldığınız zaman o size geri dönüşü sağlamıyorsa kendinizi zengin olarak düşünmek çok doğru olmuyor. Çünkü arka tarafta sizin için para alan bir şey. Örnek veriyorum. Son model bir araba alırsınız, kapının önüne koyarsınız, zengin gibi gözükürsünüz ama o araba için her ay düzenli olarak on binlerce pound ya da on binlerce Türk lirası para verirsiniz. Buradaki senaryoya baktığınızda bu araba sizden bir şey alıyorsa sürekli siz zengin olmuyorsunuz, borçlu oluyorsunuz. Aldığınız arabayı taksiye ya da farklı bir şekilde kiralıyorsanız o para size getiriyorsa bu bir yatırım oluyor. İşte başarılı insanlarla başarısız insanları ayıran şey ortadaki nokta çok basit. Onların değerleri onlara para kazandırırken diğerleri o para, o değerleri için çalışmak durumunda kalıyor. Şimdi burada <clears throat> Durdurmak istiyorum. Lütfen burayı çok ciddi dinleyin. Bence hayatının boyunca keşke bunu her şeyin en başında, yani doğduğum an öğretselerdi diyeceğim kadar önemli bir şey. Kitap okumak İnanılmaz derece önemli çünkü bir kitap bir insanın hayatı boyunca bazen yazdığı bir kitap olabiliyor ve bu kitabı siz 55 senelik bir hayatı böyle 15-20 dakikada ya da 1 saat 2 saatte okuyabiliyorsunuz. Daha fazla da olabilir ve okuduğunuz bir kitap size o insanın hayatı boyunca yaşadıklarını size birebir konuşuyormuşçasına anlatmış oluyor. Oradaki şeyleri görürseniz hayatınız o kadar kolay ilerliyor ki anlatamam size. Zaten siz de şaşırıyorsunuz ya ne oluyor ya bu kadar kolay, hani önceden çok zorlanıyordum neden bu kadar kolay diye düşünebiliyorsunuz. Sizlere burada benim böyle kitap başı hep yatağımın başında tuttuğum, bazılarını da depoya sattığım kitaplar da var ama önereceğim bazı kitaplar var, okumak zorunda değilsiniz ama okursanız emin olun herhalde hepsini alsanız en fazla işte ne kadar diyeyim 1000 Türk lirası falan tutar. Hepsini almak zorunda da değilsiniz. Birini bitirmeden bence ötekisini de almayın. Ama önereceğim ilk kitaplardan bir tanesi Düşüncenin Gücü adlı kitap. Tabii ki inanılmaz derecede güzel bir kitap. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim ama tabii okumak zorunda değilsiniz. Arkasında çok güzel bir söz var. Aklınızda yücelttiğiniz hayal, yüreğinizde taçlandırdığınız ideal. Her neyse hayatınız bunlarla inşa edersiniz, bunlar olursunuz. İnsan istediği şeye sahip olamaz. İnsan düşündüğünü hissettiği ve kendisine ait hissettiği şeye sahip olur. Aslında bu kitabın size anlatmaya çalıştığı şey genel anlamında okumanızı tavsiye ediyorum ama benim öğrendiğim şey mesela ben zengin olmak istiyorum, ben zengin olmak istiyorum diyerek zengin olamazsınız ama zengin gibi hissederseniz o otomatikman size gelir. Yani aslında bu kitapta anlatmaya çalıştığı şey biraz daha sahip olmanı istediğin şeylerin kendi hayatına nasıl çekeceğin, nasıl onlara ulaşacağın değil. Bak arada çok ince bir çizgi var. Bunu anlamak bazen bazı insanlar için çok zor oluyor. Ben zengin olacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, olamıyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Çok basit. Öyle hissetmiyor çünkü içinde. Öyle hissetmek, abi param yokken, borcum varken nasıl öyle hissedeceğim diye düşünebilirsiniz. Bu beyninizin tamamen size söylemiş olduğu yalan. Aynı durumu ben yaşadığım için tam kendi tecrübelerimle bir şey paylaşabilirim. Hayatımda en zor zamanlarda gerçekten borcumun olduğu ve işin içinden çıkamadığım bir anda kendi kendime düşünürken içime bir ses geldi. Dedi ki Akın, bugünler de geçecek ve yarın milyoner olduğunda bugünlere güleceksin. Ben buna çok inandım. Yani o zaman param yoktu ama gerçekten bunu tecrübe etmek istedim. Ve dedim ki acaba nasıl olacak ya, bu halime nasıl güleceğim ya, böyle bir şey mümkün mü? Cebimde belirli bir para var, yaşam belirli bir gün sayısı kadar ve nasıl olur diye düşündüğümde bir anda her şey, bütün fırsatlar kendiliğinden önüme çıktı. Ben de bunları alacağım nefes kadar istediğim bir şey olduğu için hiç düşünmeden tereddütsüz bir şekilde yaptım. Zaten arka tarafta yapabilecek başka bir şansım da yoktu.
O yüzden denedim ve başardım. Tabii ki bunu denerken bir kere de değil, belki yüzlerce kez hatadan sonra 101.sinde bu başarıya ulaştım. Aklınızın bir köşesinde olsun, ilk denemede olmayabilirse üzülmeyin. Bu kitap bu. Gelelim ikinci kitabımıza. 12 ayda 1 milyon dolar. Ben bu kitaba bayıldım bu arada. Henüz bitirmedim, gördüğünüz gibi arasındayım ama bu kitabı ben birkaç kere sesli olarak dinlemiştim. Sadece kitap sahibine destek olsun diye aldım ve böyle şeyleri çok seviyorum. Sonuçta orada bir emek var, tecrübe var ve bir şey var. Ben de kendi çapımda ona destek olmak için kitabını satın aldım. Kitabın ana konusu aslında 7 figürle nasıl milyon kazanılabileceğiniz. 7 figür nedir aslında arkadaşlar? Her şeyin bir aşaması vardır ya, A, B, C, D, V gider alfabede. Şimdi 7 aşamada, birinci aşamada ilk önce plan proje, ikinci aşamada bu plan projeyi nasıl hayata geçireceğiniz, üçüncü aşamada tabii ki ticaretin modeline göre değişir. Ama bu kitapta ağırlıklı olarak nasıl real estate, yani ev alım satımıyla ilgili anlatmış ve şu an bu kitabın yazarı herhalde yanlış bilmiyorsam inanılmaz derecede ciddi bir real estate, yani şeye sahip, ekonomik özgürlüğe. 100 milyon dolara yakın bir şeyde Forbes'te büyük ihtimal şey olması gerekiyor. Ryan Daniel Moran kitabı arkadaşlar ve ben bu kitabı çok beğendim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Burada şey yazıyor, 0 ile 4 aylık plan, 5 ile 8, 9 ile 12 arasında bir plan anlatıyor ama şey çok hoşuma gitti. Şimdi ticaret yapan insanlar bunu bilecektir. Millet para kazanmak için uğraşırken böyle tarz, bu kafaya yapıp sahibinde insanlar da şöyle yapıyor. Benim gerçekten bayılıyorum bunlara. Hani benim kafaya yakın olduğu için de hani çok da hoşuma gidiyor. Aa evet doğru yapmış falan filan diye ilerleyerek tam bir kova yani. <laughs> Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ilk başlarda belirli ufak asetler alıyor. Kredi skorunu kullanıp yükseltmek için. Kredi skorunu belirli bir yere yükselttiği zaman istediğiniz kadar kredi alabiliyorsunuz. Hatta bugün telefonumu bulabilirsem size göstereyim. Bazı şeyleri göstermeden bana bugün bir tane şirket üzerinden mesela mail geldi. Gerçi geçen hafta gelmişti. Tatilde olduğum için çok fazla şey yapamadım. Bugün geri dönüş müsaitsem yapacağım. Maili hemen bulalım. Bakalım neredeymiş. Tamam, bilmiyorum. Şu an buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle paylaşayım. Elimden geldiğince inşallah görebiliyorsunuzdur. Akın sana 25.000 poundla 2 milyon pound para verelim diyorlar. Burada arzu ettiğiniz takdirde. Çünkü niye? Dediğim gibi işinizi büyüttüğünüzde, sürekli olarak para banka hesabınıza geldiğinizde işler sizlere daha büyük paralar veriyor ve bu paraları sizler doğru şekilde kullanarak çok daha hızlı bir şekilde daha çok para kazanıp onların ana parasını verip direkt kendi paranızı, karınızı koruyabiliyorsunuz. Zaten hani baktığınız zaman benim bu göstermiş olduğum sistemleri doğru bir şekilde yaparsanız daha, yani buradan tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama bugün ayın 20'si, bugün sadece şimdi hesaba 1000 pound'un üzerinde para düştü sevgili arkadaşlar. Bilmiyorum oradan ne kadar görüyorsunuz ama umarım görüyorsunuzdur. Gelelim 3.
Gelelim 3. kitaba. <laughs> Evet, ondan önce 3. kitabımız Napolyon Hill'in kitabı. Napolyon Hill'i bilen arkadaşlar aslında daha farklı, yani düşün ve zengin ol, yani Think and Grow Rich olarak da şey olsa da onu da kes. Bence benim hayatımda böyle ilk 5'e koyacağım kitaplardan bir tanesi de odur. Başarının Anahtarı. Bu kitabı kesinlikle okumanız gerekiyor. Bu kitapta ne var? Aslında hani arka tarafında diyor ki başarının 17 anahtarı, mutlak bir amaç geliştirin, beyin gücüyle birlikteliği oluşturun. Bu çok güzel bir şey ya. Bunu hani nasıl anlatacağım bilmiyorum ama amacı olmayan bir hayal, hayal olmaktan başka bir şeye gidemez. Akın Yılmaz. <laughs> Şaka yapıyorum. Böyle bir şey gerçek ama. Yani şöyle, ben zengin olmak istiyorum diyen ben günde yüzlerce insanla karşılaşıyorum ama neden zengin olmak istediğinde ya işte daha iyi bir araba alacağım. Kime ne faydası var? Kimseye. Zengin olamayacaksın arkadaşım. Üzülerek söylüyorum. Ben zengin olmak istiyorum. Ne yapmak istiyorsun? İşte örnek veriyorum, doğaya faydası olan bir klinik açmak istiyorum. Sokak hayvanlarına yardım edecek bir projede yer almak ya da bu projenin başında olmak istiyorum. Ya da çocukları okutmak istiyorum. Ne bileyim, hasta olan insanlara yardımcı olmak istiyorum. Yaşlılara yardımcı olmak istiyorum. Okul kurmak istiyorum. İşte burada evrenle beraber çalıştığınız için siz neredeyse hiçbir şey yapmıyorsunuz. Evren sizin için adının her şeyinizi yapıyor. İşte çok ince çizgi ama işte bencillikten bizde geçtiğiniz zaman ancak bunlar oluyor ki bu ne yazık ki herkesin bence sahip olabileceği bir şey olsa da isteyeceği bir şey olmayabiliyor bazı zamanlarda. Umarım olur çünkü olmadığı takdirde olacak şey belli. Çekici bir kişilik geliştirin. Uygulamalı inancı kullanın. Bu çok önemli. Herkesten bir adım fazla atın. Olması gereken şey. Bugün zengin olmak istiyorsanız diğerlerinden daha iyi bir şeyler yapmanız lazım. Yoksa onlar kadar iyi olmayacağınız için daha iyi başarılı olamayacaksınız teknik olarak. Olumlu zihinsel tutumu inşa edin. Coşkunuzu kontrol edin. Bence duyguları kontrol etmek çok önemli. Öz disiplin geliştirin. Disiplin inanılmaz derecede önemli. Doğru düşünün. Dikkatinizi kontrol edin. Doğru düşünün altını çizerek bir şey söylemeye çalışıyorum. Doğru nasıl düşünülür? Düşündüğünüz şeyin size nasıl bir faydası var? Bir de nasıl sorusunu eklemeniz lazım. Ben neden zengin olamıyorum? Doğru bir düşünce yapısı değilken nasıl zengin olabilirim sorusu doğru bir düşünce yapısına size ulaştıracaktır. Bu ana başlangıçtır. Sonra nasıl dediğiniz için hayatta farklı şeyler araştırmaya başlayacaksınız ve otomatikman size fırsatlar gelmeye başlayacak. Çok önemli bir not. Zenginle fakir ayıran şey zenginler ya da şöyle başlayalım. Fakir burada maddi olarak konuşmuyorum. Kafa yapısı olarak konuşuyorum. Fakirler her önüne çıkan fırsatı spam olarak değerlendirirken bu da benim paramı alacak, bu da bir şey satıyor, şu da şunu yapıyor düşüncesiyle ilerlerken zenginler bunun hepsini bir fırsat olarak değerlendirir. Bugün etrafınıza baktığınızda da bunu çok rahat anlayabilirsiniz yani bence. Dikkatinizi kontrol edin, ekip çalışmasını geliştirin, talihsizlik ve yenilgiden ders alın, bu önemli.
Yaratıcı vizyon geliştirin, sağlıklı bir yaşam sürün, kendinize bakın. Çok ciddi söylüyorum, benim kullandığım belki 10 tane vitamin hapı var. Hem beyin için, hem sağlık için, hem kalp için ve buna çok dikkat ediyorum. Yani hem spor yaptığım için kesinlikle spor yapın. Bakın hiç kimse bana şu an bir saatim yok demesin. Eğer böyle bir şey düşünüyorsa yani inşallah olmaz ama vücudunuza bakmazsanız gün sonunda o da size bakmayacaktır. Yani o koşturmak için gittiğiniz işler <clears throat> belki gün sonunda gideceğiniz yerler olmayabilir. O yüzden sizden ricam lütfen hepiniz spora kaydolun. Spor salonu mu evde mi size kalmış ama ben kesinlikle spor salonunu tercih ediyorum. Neden? Ya şöyle bir şey var. Evden çıkmanız lazım. Enerjinizi dağıtmanız lazım. Kafanızı dağıtmanız lazım. Spor salonları gerçekten o kadar pahalı değil. Yani en iyisine gitmek zorunda değilsiniz. Sadece size yakın olan bir yeri tercih edebilirsiniz. Benim önerim. Size kalmış. Para ve zaman bütçesi yapın. Önünüzü görmeniz gerekiyor. Evrensel alışkanlıkların gücünü kullanın. Para ve zaman bütçesi derken benim param yok diyebilirsiniz. Bir poundunuz bile olsa onun da bütçesini yapmasını bilmeniz gerekiyor. Gelelim dördüncü kitaba. Kitaplar çok değerli olduğu için önemli noktaları alarak anlatmaya çalışıyorum ama yine okumanızı şiddetle tavsiye ederim. 80-20. Evet, Perry'nin yazmış olduğu mükemmel bir kitap. 80-20 nedir? Benim bu ticarete başladığımda en çok dikkat ettiğim şey, hatta benim şirketimin logosunun altında hep Good to Great yazar. Bu da bir kitaptır bu arada arkadaşlar. İyiden daha iyi aslında kitabın adı, Türkçesini tam bilmiyorum ne diye çevrildi ama şu kitapta da bu kitapta da şunu anlatıyor. Arkadaşlar kazandığınız, sattığınız ürünlerin %20'lik kısmı size paranızın %80'ini getirir. Hayatınızda genel olarak ve bu gerçektir. Ve açılan bütün dünya üzerindeki şirketleri en fazla 18 ay idame ettirip %80'i kapanır, %20'si de devam eder. Bu %20'lik devam edenler de teknik olarak arkadaşlar çok büyük bir başarıya ulaşmıştır. Yani şey diyebilirsin, ben şimdi açsam 18 ay sonra batacak mıyım? Eğer bu kitapta yazanları doğru bir şekilde uygulamazsan ihtimalin yüksek sevgili arkadaşım. Burada çok detaylı şekilde çok büyük dünya markalarının nasıl başardığını ve nasıl bir strateji uyguladığını, hatta burada çok güzel Domino's'un örneğinden bahsediyor. Hatırlayanlar varsa eski yaştaki, ya biraz benim yaşa yakın insanlar, Domino's herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir saat içerisinde pizzanızı teslim edeceğiz, yoksa biz size parasını iade edeceğiz diye bir reklam çıkarmıştı. Burada çok güzel anlatıyor ve Domino's bunu yaparak marketi ele geçirdi. Çoğu pizzayı belki zamanında yetiştiremedi ama böylelikle insanlara verdiği bu vaat yüzünden arkadaşlar tüm dünyada tanınan en iyi markalardan biri oldu. Bunun gibi yüzlerce şirketin farklı stratejilerinde anlattığı ve kesinlikle sizin de kendi ticaretinizde uygulamanızı düşündüğüm güzel bir kitap. 80-20 pazarlama kitabı arkadaşlar. Gelelim 5. kitaba. Phoenix izin verirse ben de anlatacağım. Millionaire Success Habit. Bu kitap pahalı bir kitap bu arada arkadaşlar. Eğer bulabilirseniz Dan'in kitabı. Ben 32 pound'a aldım, 32-33 pound'a bunu. Yine aynı şekilde destek olmak amaçlı bu kitabı da dediğim gibi ben genellikle podcast olarak dinliyorum. Yani YouTube'dan ve sesli kitaplar sitesinden dinliyorum. 600 binden fazla kopyalanıp satıldı 96 ülkede. Bu kitap ne anlatıyor? Yani milyoner insanların neyi diğerlerinden farklı yapıp nasıl sonuçlara ulaştığını anlatıyor. Şunu anlamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bugün yaptığınız şeyleri yaparak kazandığınız paradan fazla para kazanamazsınız. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde, değiştirmediğiniz takdirde aynı şeyleri kazanmaya devam edeceksiniz. Eğer olduğunuz yerden mutluysanız bu sorun değil ama daha çok ve daha ileri görmek istiyorsanız bence bu kitapta yazılan şeyleri okumanız lazım. Bu kitapta tabii ki anlatılan şeyler biraz da milyoner insanların diğer insanlardan nasıl daha farklı davrandığını ben bunu bizzat çok kez gördüm. Burada biliyorsunuz ben İngiltere, Londra'dayım ve Londra'nın çok büyük otellerine gidip oralarda vaktim oldukça kahve, çayımı içiyorum. Çay içmiyorum, kahve içiyorum daha doğrusu. Ve etrafımdaki insanlara bakıyorum. Hepsi gerçekten multimilyoner ve onlarla beraber iletişime geçtiğim zaman iş anlamında, hayat anlamında konuştuğumda diğer insanlardan çok farklı bir mizaca sahipler. Hiçbir zaman hiçbir konu hakkında çok fazla detaylı bilgi vermezler. Siz istemediğiniz sürece size yardımcı olmazlar çoğu zaman. Bu insanların hayata bakış açısı bana diğer insanlardan çok farklı geldi ve bunlar neyi farklı görüyor ki, ne yapıyorlar diye merak ettiğimde ben de onlardan öğrendiğim bilgilerle kendi ekonomik özgürlüğümü kazandım. Tabii ki bunlar için çok çaba sarf ettim. Siz belki Londra'da değilsinizdir, göremiyorsunuzdur ama benim herkese tavsiyem bugün yani gidip yani şöyle demeyelim de ya gidip bir <clears throat> kafe restoranda hani diyelim ki kahveler 200 lira, 300 lira. Gidin arkadaşlar, ismini vermeyeceğim ama böyle güzel otellerin lobisinde gidin kahveniz için. Aynı para, belki 100-200 lira daha fazla verirsiniz ama içinde bulunduğunuz ortam çok farklı olacaktır. Bu ortamdaki insanlarla da diyalog kurabilirseniz network yapmaya çalışın yani. Bu insanlarla da bir şey yapabilirseniz bence çok farklı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ben her zaman yani burada gidip mesela canım çok nadirdir. O da sokakta alır içerim kahve. Yani elde yürürken içerim. Normalde böyle gidip de bir kafede oturmam kolay kolay. Yani özel bir şey yoksa tabii ki. Onun dışarısında mümkün mertebe hep otellere giderim. Otellerin lobilerinde insanlarla hem görüşürüm. Tanımama gerek yok bu arada. Şimdi diyebilirsiniz ben tanımadığım adama gidip ne diyeceğim? Çok rahat merhaba, nasılsın? Nasıl gidiyor? Hayatın nasıl? Her şey yolunda mı? Keyfin yerinde mi? Her şey umarım senin için iyidir. İçinizden geçenleri olun. Yani kendiniz olun. Aslında en değerli şey bu. Ben herkesle konuşuyorum. Yani herkes dediğim tabii ki bir filtre uyguluyoruz. Ama insanlarla konuştuğum zaman bana öğrettiği şeyler bazen gerçekten milyondan değerli oluyor. O yüzden size tavsiyem milyoner insanların alışkanlıklarını okuyun ve kendi hayatınızda uygulayın. Beyninize bunu kopyalayın ve alacağınız sonuçların nasıl farklı olacağını görün. Çünkü her şey burada başlar. Ondan sonra etrafınızda şekillenir. Kaçıncı kitap bilmiyorum.
The Everything Store. Ben bu kitabı çok sevdim. Bu Jeff Bezos'un sıfırdan nasıl başlayıp Amazon gibi bir imparatorluk kurduğunu anlatan ve her aşamasında böyle şeyleri gösteren Jeff Bezos'un görebilir misiniz bilmiyorum ama bazı böyle şeylerini gösterdiği, çocukken nasıl başladığını, ailesiyle nasıl ilerlediğini ve ilk yaptığı şeyleri, insanları nasıl pazarladığını çok detaylı anlatan mükemmel bir kitap. Bu kitap sizin ne işinize yarayabilir? Jeff Bezos ne kadar çok para kazanmış, iyiymiş falan demek yerine bu kitapta öğrenilen yol haritasını kendi hayatınızda uygulayabilirsiniz. Böylelikle sizler de kendi işinizi yaparken, çünkü şöyle düşünmek lazım arkadaşlar, Jeff Bezos başardıysa biz de başarabiliriz. Şimdi aynı bedeli ödemeye hazır mıyız? Asıl soru bu. Yani herkes her istediğini yapabilir. Ben buna inanıyorum ama önemli olan herkes o bedeli ödeyebilir mi? Eğer siz buna tamam diyorsanız bu güzel bir şey. Umarım siz de çok yakın zamanda ve yani yakın desem de 15 senelik bir hikaye ama 1999'larda internetin Amazon'un piyasaya çıkmasıyla belirli bir ivme alan internet pazarlama ticaret platformları gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüdü. Walmart ve arka tarafta daha eski olan platformlarda artık yavaş yavaş markette yerini değiştirmeye başladı. Amazon hala en büyüklerinden biri olsa da yavaş yavaş yeni çıkan Temu gibi platformlar neredeyse artık şu an aylık olarak 25 milyonla 30 milyon arası bir ivmeye ulaştı. Yani o yüzden her an her şey olabilir. Teknoloji, yapay zeka inanılmaz derecede gelişiyor. O yüzden her yerden şansınızı denediğinize emin olun. Gelelim 9. kitap, yanlış hatırlamıyorsam 3, 6, 7 herhalde, tam bilmiyorum. Millionaire Habits, bu da aynı şekilde milyoner alışkanlıklarını anlatan ve insanların nasıl finansal özgürlüğüne oluşup çok daha erken emekli olabileceğini ve diğerlerinden farklı şeyleri görerek hayata getirip kendi hayatını rahat bir şekilde yaşamasını anlatan ve hayat tarzını biraz daha öne çıkartan mükemmel bir kitap. Ben bu kitapları İngilizce okuyorum bu arada. Sizler Türkçesini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben kesinlikle tavsiye ederim ama kitabın konularına baktığımızda kendinize kaç bölüme ayrılmış bu kitap? Yanlış bilmiyorsam 10 bölüme ve alışkanlıklara olacak şekilde ayrılmış. Kısa başlıklarına bakmamız gerekirse milyonerler her zaman evet der. Bu doğru olmasa da açıklıyor içinde nasıl olduğunu. Milyonerler kendini düşünenlerdir. Milyonerler gelirini en fazla yukarı çıkartır. Çevirdiğim zaman biraz saçma oluyor. Milyonerler ilk önce kendisini öder. Milyonerler her şeyi otomatik hale getirir ki bu benim gerçekten önemli verdiğim bir şey bu. Milyonerler yatırır, fazlasıyla yatırım yapar yani. Milyonerler zor günler için yatırım yapar. Milyonerler kendi şanslarını yaratır. Milyonerler harcamalarını kontrol eder. Milyonerler mümkün mertebe kötü borçtan uzak dururlar. Dediğim gibi yani milyon oldum şimdi bir tane Ferrari alayım. Bunu yapmazlar. Yani bunu yapanlar bilmiyorum.
Yani milyoner insan alabilir. Niye almasın diye düşünebiliriz. Alabilir de şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi bir arabaya 250 bin, yani diyelim ki bir Ferrari ortalama olarak 200-250 bin pound'a denk geliyor. Şimdi çeyrek milyon pound'u bir yatırıma yatırsa bir ay sonra belki o parayı iki katına çıkaracak. Arabayı aldığında ne getirecek ona? Hiçbir şey. Hatta borca sokacak. İşte bakış açısı. O yüzden milyonerler bunun farkında. O yüzden kötü borç bu oluyor bir şeyi üstlenmek. O şey onun için para kazandırıyorsa mükemmel. Ve bununla ilgili çok güzel şeyler anlatıyor. Kesinlikle Milyoner Habit'i okumanızı tavsiye ederim. Steve Aduck'un yazmış olduğu bir kitap. Umarım internetten de bulabilirsiniz araştırdığınız takdirde. Ve gelelim son kitaba. 5 centten milyon dolara. Bu benim kitabım. Okumak isteyen varsa kitap yurdunda ve diğer platformlarda satılıyor. Bu kitap biraz daha böyle biyografi tadında olacaktır. Benim 15-16 senelik ticaret hayatımın neler yaptığımı, nasıl başardım, neleri kaybettiğimi ve hangi aşamalardan geçtiğimi anlattığım ve güzel biraz biyografi, biraz eğitim tadında olan bir kitap. Yanlış bilmiyorsam herhalde 50-100 Türk lirası gibi fiyatı da var internette. Bu kitapta aslında baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, ben bazen üzülüyorum onu okuduğum zaman, bazen duygulanıyorum. Kitap sevdiğiniz işi yapın ki gün sonunda maaş verebilecek bir işiniz olsunla başlıyor. Bunu anlamak benim yıllarımı aldı. 2-3 senemi aldı. Yani bir insan para kazanmadan bile bir iş yapacak ve bu işi yapacak. Yani para kazanmıyor mu? Bana hiç mantıklı gelmemişti. Tabii ki insanlara, milyonlarca insanın ekonomik özgürlüğünü kazandırdıktan sonra ne kadar anlamlı geldiğini bugün arkama dönüp baktığımda o zamanlar anlamasam da şu an çok iyi anlıyorum. O kadar insanın ekonomik özgürlüğünü kazanmasını sağlamak, onlara yardımcı olmak, onların mutlu olmasını sağlamak ve maddi olarak kimsenin için çalışmadan kendi hayalleri için çalışabildiğini görebilmek ve bunu az da bir nebze de olsa benim ufak bir desteğimin olması benim için mükemmel bir şeydi ve bu dünyalara değer benim için. İnsanların sevmediği işlerden kurtulup kendi işini kurup internetten milyonlar kazanmasını sağlamak benim için gerçekten hayatta en büyük önceliklerimden biri oldu. Zaten Okyanusu şirketinin vizyon ve misyonunu da buna odaklı kurduk ve şirket aslında insanlara kaybettikleri gelecekleri geri verebilmek üzerine kurulmuş bir platform. Yani arka tarafta siz eğitim, hesap yönetimi, yazılımlar falan diye düşünebilirsiniz ama hepsi bir amaca hizmet etmekte. Sizleri olduğunuz yerden hayalini kurmak istediğiniz insana dönüştürebilmek için bütün gereksinimleri elimizden geldiğince verebilmek ve insanların para kazanmak için Çalışmayı bırakıp da hayalleri için yaşaması gerektiğini onlara öğretmek. Bunu da yaparken nasıl arka tarafta onlar için otomatik para kazanacak sistemler oluşturmasını sağlamak. Bu her zaman mümkün olmasa da insanın inanması gerekiyor. Çünkü buna ben ne kadar da yardım edersem de edeyim, kişinin ilk önce kendine yardımcı olması gerekiyor ki ondan sonra benim yardımım bir işe yarasın. 2 milyonun üzerinde insana bunu öğretince az çok bunlardan da ben dersler çıkardım. Yani herkese yardımcı olamıyorsun. Çünkü insan kendisi sürekli "Aa, benim param yok, şuyum yok" falan deyip arka tarafta insana yardım edince inanmıyor. Kendi banka hesabında görse bile. O yüzden insanın ilk önce kendisine inanması gereken bir şey olması gerektiğini anlattım. Bu kitapta aslında yurt dışı hayatım, nelerle başladım, neler yaşadım, nerelerden geldim, hangi platformlarda satış yaptım gibi gibi böyle. Yani o hikayeyi anlatmıştım ya videonun başında. İşte cebimde para yokken nasıl zengin olacağım diye düşündüğümde hani fikirler gelmişti ya, o süreçleri böyle çok detaylı anlattığım bir kitap. 5 sentten milyon dolara. Yani şunu demeye çalışıyorum. Cebimde param yok, ben zengin olamam diyorsanız kesinlikle bu kitabı okuyun. Nasıl olduğumu göreceksiniz. Çünkü ben yaptıysam teknik olarak da siz de yapabilirsiniz. Sizin benden bir farkınız yok. Benim sizden bir farkım yok. Sadece farklılıkları yaratan düşüncelerimiz sevgili arkadaşlar. Evet, bu videoda aslında anlattığım kitapların dışarısında önereceğim, işte diyebilirsiniz ki ama orada işte Rich, Zengin Baba Yoksul Baba yok, Robert Kiyosaki'nin, işte örnek veriyorum işte Think and Grow Rich, Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol yok, işte Babil'in en zengin adamı yok, Babylon the Richest Man, işte arka tarafta farklı farklı yüzlerce kitap var. Şey yazın, Tony Robbinson yok arka tarafta baktığınız zaman, işte Simon yok, çok güzel kitapları vardır bu arada. İşte ne bileyim arka tarafta aklıma benim gelen, benim en çok sevdiğim kitaplara baktığımızda Mr. Bruce Lipton'un kitapları yok. Yani yüzlerce sayabileceğim kitap var arka tarafta. İşte Donald Trump'ın kitabı yok falan diyebilirsiniz. Benim anlatmaya çalıştığım şey aslında şu. Kitaplar size böyle verilen takviyeler gibi arkadaşlar. Bu insanların yaşadığı yıllarca yazılmış şeyleri 2 dakikada okuyabilip onun bilgisini öğrenebiliyorsunuz. Yani bir nevi ufak bir parayla mentörlük gibi düşünebilirsiniz ama anladığınız kadar olacaktır bu. Benim size tavsiyem, hayatta ne yapıyorsanız yapın, otomatiğe çevirin. Aksi takdirde o şeyler için çalışmaya devam edeceksiniz. İlk başlarda otomatik olmuyor ama o işi tam öğrendiğinizde otomatik hale getirebilecek bir yapıya sahip olabiliyorsunuz. Biz o yüzden insanların böyle eBay, Amazon hesaplarını yönetiyoruz.